İşletmeler, rekabetçi pazarlarda stratejik kararlar alırken, rakiplerinin davranışlarını da dikkate almak zorundadırlar. Nash dengesi, bu tür durumlarda oyuncular arasında istikrarlı bir denge noktasını ifade eder. Bu videoda, Nash dengesinin ne olduğunu, işletmeler için ne anlama geldiğini ve uygulanmasının önemini ele alacağız. Nash dengesi nedir? Nash dengesi, John Nash tarafından oyun teorisi bağlamında geliştirilen bir kavramdır. Bir oyuncunun, diğer oyuncuların stratejilerini dikkate alarak en iyi yanıtını verdiği noktada bir dengeyi ifade eder. Bu denge noktasında, hiçbir oyuncu tek taraflı olarak stratejisini değiştiremez ve her bir oyuncunun aldığı karar, diğerlerinin kararları göz önüne alındığında en iyisidir. Nash dengesinin ortaya çıkışı ve gelişimi. Nash dengesi, John Nash'ın bin dokuz yüz ellilerde geliştirdiği oyun teorisi ile ilişkilidir. Nash, bu teoriyi, oyuncular arasındaki etkileşimde optimal stratejilerin nasıl belirlenebileceğini anlamak için geliştirdi. İşletmeler için Nash dengesinin önemi. İşletmeler için Nash dengesi, rekabetçi stratejiler geliştirirken diğer rakiplerin davranışlarını dikkate almanın önemini vurgular. Nash dengesi, işletmelerin rekabet stratejilerini belirlerken, rakiplerinin tepkilerini ve potansiyel sonuçlarını değerlendirmelerine yardımcı olur. Dördüncü Nash dengesinin uygulanması ve sonuçları. Nash dengesini uygulamak için işletmelerin dikkate alması gereken bazı adımlar şunlardır. Rakiplerin stratejilerini anlamak, işletmelerin, rakiplerinin mevcut stratejilerini ve potansiyel tepkilerini anlaması önemlidir. Optimal stratejilerin belirlenmesi, Nash dengesi çerçevesinde, işletmeler kendi stratejilerini belirlerken rakiplerinin tepkilerini dikkate alarak optimal kararlar almalıdır. Uygulama ve izleme, belirlenen stratejilerin uygulanması ve sonuçlarının izlenmesi, işletmenin rekabetçi konumunu değerlendirmesine olanak tanır. Nash dengesinin işletmeler için önemi, rekabet stratejilerinin geliştirilmesinde ve pazardaki konumunun belirlenmesinde yatar. İşletmeler, rakiplerinin davranışlarını dikkate alarak en uygun stratejileri belirlemeli ve rekabet avantajı sağlamak için bu dengeyi doğru şekilde kullanmalıdır. beş. Sonuç. Nash dengesi, işletmeler için stratejik kararlar alırken rakiplerin davranışlarını anlamanın ve dikkate almanın önemini vurgular. İşletmeler, rekabet stratejilerini belirlerken Nash dengesini kullanarak rekabet avantajı elde edebilirler ve uzun vadeli başarılarını sağlayabilirler.